Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi bugünkü videoda bir genel durum değerlendirmesi yapalım istiyorum. Şöyle teknemizin üstüne oturalım. Neler yaptık, ne aşamadayız, önümüzdeki planlarımız, yol haritamız ne? Bunları bir detaylı konuşalım. Şu an teknenin gövdesi bitmiş durumda. Havuzluktaki oturma yerleri ve arka tarafta dinlencesi, yani denize yüzme platformu. Artık ne dersiniz? O kısımlarda ufak bir iş kaldı. Yani bir hafta 10 günlük bir iş kaldı orada. Ondan sonra teknenin ara ara bu arılardı, böceklerdi, börtü böcekti. Kusura bakmayın artık onlar da videoya dahil oluyor. Teknenin tüm gövdesini bir elyafla kaplayacağız. Güverteyi ve kasara kısmını ve havuzluk kısmını. Bu yaptığımız yerleri, üst kısmını. Onun üzerine tekrar bir kat daha su kontrası geçeceğiz. O ikinci katın parçalarını da çoğu hazırladım zaten. O ara katman olarak şu an üzerinde durduğum, bastığım zeminin üzerine koyacağım elyaf daha tam kurumadan hemen ertesi gün ikinci kat hazır olan parçaları üzerine yapıştıracağım. Yapıştırma vida ile olacak bu sefer. Şimdilik vida kullanmadım ilk katta ama ikinci kat alttaki katı da ana yapıya bağlayacak şekilde vida ile olacak. Neden vida kullanmadım ilk katta? Çünkü vidayı sıktığımızda o vidanın bastığı noktada hafif bir çukurlaşma oluşuyor. O da yapının düzlüğünü, fiziki yapıyı bozuyor hafiften. Ondan sonra oraların tekrar doldurulmasıyla uğraşıyoruz. Öyle olacağını üzerine 10'ar kiloluk ağırlıkları eşit olarak dağıtarak mesela 200-250 kilo şu başüstü güverteyi yapıştırırken üzerine koydum. 10'ar kiloluk ağırlıklar olarak dağıtarak, yani kontrollü bir presleme yapmış olduk. Bu sayede epoksi de ince bir katman olarak arada kaldı. Böyle çok fazla sıkıştırıp da epoksinin de aradan tamamen kayıp gitmesini de istemiyoruz tabi. Şimdi dediğim gibi önümüzdeki iş teknenin güvertesinin ve kasarasının elyaf kaplanması muhtemelen 2-3 gün sürer. Her günün ardından mesela bugün geldik, teknenin güvertenin 3'te 1'lik kısmını kapladık diyelim ki elyaf. Ertesi gün o tam kürleşmeden Ama böyle parmakla değdiğimizde de elimize yapışmayacak kadar kürleşmiş olacak. Üzerine hemen ikinci katı yapıştıracağız, uygulayacağız. Bu hem kimyasal bir birleşme epokside sağlayacak. Gövde bütünlüğü için bizim için çok önemli. Bu şekilde ikinci katı da uyguladıktan sonra tekrar bir daha elyaf kaplayacağız. Bu sefer iki kat elyaf kaplayacağız teknenin en son üstüne. Aynı karinaya, su kesiminin altında kalan kısma yaptığımız gibi en son teknenin üstü çift kat elyaf kaplanmış olacak. Havuzlukta şu an az bir işim kaldı dedim ya, oturma yerlerinin ve oradaki portuşların, depolama alanlarının ayarlanması kaldı. Oraların dizaynı kaldı. Onun için de makinenin bağlanması gerekiyor ve depoların yerine konması gerekiyor. Hep böyle işler birbirinin peşi sıra gidiyor. Yani bir iş olmadan, mesela motoru yerine artık yerleştirmeden, şaft kovan takımını bağlamadan daha orada ilerleyemiyor iş. Oraya geldi. Şimdi önümüzdeki hafta muhtemelen bununla geçecek. İşte şaft kovan takımını yerine montajı, motorun ve şanzımanın akuple halde oturacağı ana yapı, onlar şekillenecek ve bölmenin içi yanmaz kurşunlu süngerle hem yangın için izole edilmiş olacak, kaplanacak, hem de ses yalıtımı konusunda motor kompartmanı tamamen izole edilmiş olacak. Şimdi önümüzdeki haftaki iş o. Onun peşinden hemen depoların imalatına geçeceğiz. O da herhalde Kasım sonu gibi başlarsak bir hafta 10 günlük iş de o olacak. Sadece depoların imalatı olarak düşünmeyin. Depoların üzerindeki bağlantı elemanları, birbirleriyle irtibatlanması, musluklar, valfler, şunlar bunlar hepsinin tasarlanması, sipariş edilmesi, gelmesi vesaire. Tabii bunlar hep birkaç günlük işler. Şimdi motorun makinenin yerine montajı, şaft kovan takımı montajı sırasında zaten akşamları ders çalışıp gerekli parçaların siparişini yapacağız. Önceden malzemeyi temin edelim. O aşama gelmeden bir hafta 10 gün önce. O aşamaya geldiğimizde ise elimizde malzememiz hazır olsun. Hiç malzeme tedariğiyle vakit kaybetmeden yola devam edelim. Sistem yavaş yavaş oturuyor ama artık tekne bitiyor. İşte depolar, şaft kovan takımı, motor ve dümen sistemi artık tamamen palasıyla, tüm hidrolik bağlantılarıyla, dümen simidiyle vesairesiyle yerli yerine montajını yapacağız. Depoların hepsi kromdan olacak. Bütün yakıt depoları da, su depoları da, pis su tankı da kromdan olacak. Neden krom? Çünkü krom en uzun ömürlü malzeme ve yarın öbür gün çatladı, patladı, bir şey oldu. Kolay kolay olmaz ama 50 yıl sonra oldu, 40 yıl sonra oldu hadi.
O zaman da kaynak tamiri vesairesi kolay. İkinci krom seçmemizin nedeni, en büyük neden aslında bu. İçme suyu tankları için, ki bendeki bütün tatlı su tankları 3 tane olacak. Üçü de içme suyu tankı olabilecek hijyende olacak. Tabi paslanmaz çelik de bizim için en ideal içme suyunu saklayabileceğimiz depo materyali olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bütün depolarımız krom olacak. Depoladığımız tüm su içme suyu kalitesinde depolayabileceğiz. Belli periyotlarla tabii ki dezenfektasyonunu yapacağız. Ona dikkat edeceğiz. Bütün sistemin temizliği, hijyeni, dezenfekte halde tutulması bizim için hayati önem taşıyacak. İçme suyu kalitemizi üst seviyede tutmuş olacağız bu sayede. İşte pis su tankımız 70-80 litre, belki 100 litreye yakın olacak. Yakıt deposu 2 tane olacak. Yakıt tanklarının da toplam kapasitesi 550 litre civarında. 3 aşağı 5 yukarı rakamlar bunlar. Su tanklarının kapasitesi de yine 550-600 litre civarında olacak. 3 tane deponun toplam kapasitesi. Şimdi bu aşama hadi planlandı. Şimdiye kadar anlattıklarım önümüzdeki 1,5 aylık, 2 aylık bilemediğiniz süreç içinde gerçekleşecek konular. Yılbaşına kadar diyelim. Yılbaşına kadar gerçekleşecek konular. Yılbaşından hemen sonra da artık güvertenin astar boyası ve son kat boyası atılması ve teknenin iç kısımdaki son mobilyaların yerli yerine oturtulması, mobilyaların yapılması ve elektroniklerin, cihazların da montajı. Yılbaşından hemen sonraki periyotta da o işlere başlayacağız. Önümüzdeki büyük siparişlerden hem iş olarak büyük hem de maddi olarak bir yekün tutacak hatchlerin, lumbozların, yani cam çerçevenin siparişi söz konusu. Şimdi bu kasara bölmesinde bütün hatchlerimiz, lumbozlarımız orada olacak. Açılır kapanır camlar olacak bunlar. Çerçevesi hazır, camlar hazır gelecek. Kenarları, köşeleri yuvarlatılmış dikdörtgen formunda camlar olacak. Kasaranın yan tarafında 3 sancak tarafta, 3 iskele tarafta olmak üzere toplamda 6 tane burada olacak. Aynı camların ama bu sefer sabitlerinden de 2 tane daha sipariş edeceğiz. 6 tane açılır kapanır. Ekstradan 2 tane daha sipariş edeceğiz. Gövdeye bu sefer ön kamaradaki ben yattığım yerden ufuk çizgisini görebileceğim açıya yerleştirilmiş sağlı sollu iskele sancak olmak üzere 2 tane sabit hatch. Bir de yukarıda hem acil çıkış olarak kullanabileceğimiz, içinden bir insanın, yetişkin bir insanın rahatça çıkabileceği, geçebileceği büyüklükte kare şeklinde kesilmiş tavan hatchlerinden olacak. Ne diyorduk? Firar kaportası diyorduk değil mi? Türkçe karşılığı firar kaportası, uygun bir karşılık. Ondan da 2 tane olacak. Bir tanesi yine Ön kamaranın tavanında olacak. Kasaranın üzerinde olacak. Diğeri de kasaranın direğin biraz daha gerisinde, arka kısmında. Salonun ortasına biraz ön tarafa denk gelecek şekilde hatch olacak. Yine firar kaportası özelliğinde yetişkin bir insanın içinden geçebileceği gibi. Şimdi öndeki yatak odasındaki kamaradaki firar kaportasını öyle bir konumlayacağız ki yatağın üzerine köşesine adımı atıp rahatça hatch'ten yukarı kendimizi çıkarabileceğiz. O kısmı öyle yapacağız. Hatta yatağın üstüne bir adım atıp yukarıya tutunup yatağın nasıl diyeyim başlık kısmı olacak. Başlık kısmının köşesine de ikinci bir adımı atıp gerekiyorsa boyu kısa birinin de rahatça yukarı çıkması. Onun dizaynını da o şekilde yapmış olacağız. Mümkün olacak. Orasını yani herkes rahatlıkla acil durumda kullanabilecek. Vay ben güçsüzdüm, vay boyum kısaydı, oradan kendimi yukarı nasıl çekeceğim falan yok. Onların hepsi planlanıyor şimdi. İki adım da çıkabileceğimiz şekilde. Aynı şekilde salondaki hatch de aynı durumda olacak. Oradaki koltuğun kenarına basacağız. Ondan sonra koltukla harita masası arasındaki perdenin üstüne ikinci adımı atıp rahatça oradan da acil durumda çıkışı sağlayacağız. Bunlar küçük ayrıntılar gibi gözüküyor ama aslında çok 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 önemli ayrıntılar. Şimdi biz böyle kendimize bir kayık yapıyoruz. Dolayısıyla çok fazla standartlarla, işte güvenliği denetleyen kurumlarla, sertifikasyon kurumlarıyla vesaireyle çok fazla muhatap olmuyoruz. Ama aslında bir marka olarak ticari bir üretim yapılsa bu konuştuğumuz konuların hepsi aslında bu standartizasyon denetlemelerinde, yeterlilik denetlemelerinde ön plana çıkacak, değerlendirilecek konu başlıkları. Ama biz kendimize tekne yapıyoruz, bizi denetleyen yok diye üstünkörü gitmeyeceğiz. Her şey olması gerektiği gibi en güvenli, en emniyetli, en sağlam şekilde yerli yerine oturacak. Şimdi yılbaşına doğru, belki yılbaşından hemen önce bir İstanbul'a gitmem gerekiyor. İşte bu ikinci kat su kontralarının bir kısmı eksik kaldı. Hani hazırladım dedim ya, kestim, biçtim ölçülerinde. Hemen elyafı, ara elyafı atar atmaz üzerine tık gelip yapıştıracağız. Bir rulo ile epoksi sürüp yapıştıracağız. İşte o ikinci kat su kontralarından biraz lazım bana. Aynı zamanda içerideki tavanın hem salon hem banyo hem de yatak odası komple tavanın kaplamalarında, panellerde kullanacağım su kontralarını almam lazım. Elimde yok. Bir de farş tahtası olarak yaşam alanındaki, kapalı alandaki zemin tahtalarını, su kontralarını yine almam lazım. Dolayısıyla artık tekne imalat sürecimdeki son parti su kontrası siparişini geçeceğiz. Bundan sonra teknede artık Herhangi bir su kontrasıyla vesaireyle, yani yapısal ana gövdeyi oluşturan bir parçayla işimiz kalmıyor. Bundan sonra artık donatmak dediğimiz koç boynuzunun montajı, kurt ağzının montajı, içeride su tesisatının konması, depo bağlantılarının yapılması, akülerin konması, ırgatın, baş pervanenin montajı, onların kablolarının çekilmesi vesaire. Çoğu donatım için gereken en azından ana malzemeleri hep tedarik ettik. Onlar hazırda bekliyor. Ufak tefek donatırken eksiklerimiz de olacaktır illaki. Yok bir civata lazım olacak. Yok bir kablodan biraz daha lazım olacak, yetmeyecek aldığımız vesaire. Onları da o donatı esnasında işin gidişatına göre eksiklerimizi de tedarik ederek o süreci de tamamlayıp kısmetse bahar sonu, yaz başı gibi tekneyi limana indireceğiz. Şimdi bu işlemleri bitirdikten sonra baharla beraber havaların hafif ısınmaya başlamasıyla beraber bu direğin ve bumbanın da sıkılması arada halledeceğiz. Onun malzemeleri hep hazır. Ağacı hazır. Yaklaşık 1,5 yıldır, belki 2 yıl mı olacak? O ağaçlar da güzelce kurudu. Köknar ağacından seçme birinci kalite köknar ağacından yapacağız. Kuş ağzı tekniğinin biraz geliştirilmiş bir şeklini, kendimce yorumlanmış bir şeklini uygulayacağız. Direkte ve bumbada içi boş olacak. En son ağaç parçaları sıkıldıktan sonra etrafına elyaf sarılarak yapı tamamen kırılmaz bir hale getirilip olabilecek en güçlü şekilde tek parça olarak, herhangi bir iç direk, dış direk vesaire olmadan tek parça olarak monte edeceğiz. İşte arada bir boşluk bulduğumuzda o artık yılbaşından sonra baharla beraber Mart, Nisan gibi o direk ve bumbaya orada bir boşluk yaratıp bir 15-20 günümüzü belki ayıracağız. Çünkü sadece direğin hadi ahşap kısmını hazırlamak ve basmak, sıkmak 3-4 günlük bir iş ama onun üzerindeki krom malzemeler, baş kısmındaki, en üst kısımdaki tas ve oraya konacak parçalar, işte gurcatanın geleceği, oluşturacağı yuvalar, gurcatanın imalatı falan. Bu tür ayrıntılar biraz tabii oyalayıcı ayrıntılar ama direği de bombayı da kendimiz yapacağız. Kendi imalatımız olacak. Evet, plan bu anlattığım şekilde yürürse yaz başı ile beraber teknenin tersaneden çıkışı, yani bir nevi doğumu artık söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Bir ay gecikir, 2 ay gecikir. Çünkü hesapta olmayan ayrıntılar çıkıyor. Biliyorsunuz ayrıntıları da hızlı bitsin diye, hemen olsun diye de üstünkörü geçmiyorum. Gerekiyorsa o ayrıntıya takılıp kalıyoruz. En mükemmel haliyle nasıl yapacaksak onun için hem maddi olarak Hem emek olarak hem de zaman olarak bir kısıtlamaya gitmiyoruz. Tek amacımız var. Tek amacımız bu tekne bittiğinde geçip karşısına çok uğraştık, çok emek harcadık, çok para harcadık ama helal olsun bize. Göğsümüzü gere gere içimize sinen bir teknemiz oldu diyebilelim. Yani bu kadar çektiğimiz sıkıntıya, eziyete değsin. Aslında çektiğimiz bir eziyet de yok, bir sıkıntı da yok. Böyle gülü oynaya bu işi buraya kadar getirdik. İnşallah bundan sonrasında da aynı mutluluk verici süreçle devam ettireceğiz. Tekne şekillendikçe ellerimizi kullanarak, aklımızı kullanarak bir şeyler oluşturmaya başladıkça inanın bu büyük keyif veriyor. Bazı arkadaşlar bunu anlamıyorlar bir türlü. Bu tekne imalat sürecini hayatımın bir kaybedilmiş bir dönemi olarak kendilerince, kendi dünyalarında yorumluyorlar. Ama benim dünyamda öyle değil. Hayatımda kendime ait, kendi ellerimle yaptığım okyanus aşırı seyir kapasitesi olan bir tekne şekilleniyor burada. Bunun vermiş olduğu bir tatmin, bir mutluluk anlatılamaz. Bence bu süreç hayatımın en böyle önemli, nadide, keyif aldığım süreçlerinden biri oldu. Bu tekne benim ilk bindiğim, ilk kullandığım teknem olmayacak. Ben daha önce bu tekne imalatına başlamadan önce zaten denizlerdeydim. Denizlere bir süre ara verdim. Bu tekneyi imal ediyorum. Ondan sonra denizlerde kaldığımız yerden hayatımıza devam edeceğiz. Bu böyle. Havalar güzel gidiyor. Biraz şansıma da. Çünkü epoksi ile ilgili uğraştığımız parçalarda havanın çok soğuk olmasını, içerideki epoksiyi uyguladığımız ve epoksiyi depoladığımız bölgede 12-13 derecelerin çok da altına düşmemesini istiyorum hava sıcaklığının. Özellikle ilk uyguladığımız 8-10 saatlik periyotta. O yüzden havaların iyi gidiyor olması benim her açıdan işime yarıyor. Ama kış da kapıda artık. Kömür siparişimi verdim. Bu kışlık kömürümüzü aldık. Zaten ağaçtı, talaştı, kömürü tutuşturmak için odundu. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Biz kendi ağacımızı yakacağımızı da kendimiz temin etmiş oluyoruz. Şimdi kışa da bir hazırlığımızı yapmış olduk. Bu arada bir tane de kedi dolaşıyor burada. Kedimiz oldu demiyorum. Çünkü hayvan sahiplenmenin, bilmiyorum, ben kendi açımdan böyle duygusal bir bağ oluşturmanın çok da şu aşamada iyi olmayacağı düşüncesindeyim. Çünkü duygusal bir bağ oluşturduğumuz hayvanlar, ki çok seviyorum, o duygusal bağ hem hayvan içinde hem Bizim için de ayrılıkta çok sıkıntı yaşatır. Şimdilik hiç gerek yok. Ama buraya gelen işte köpekler olsun, köyün köpekleri falan, çevredeki köpekler olsun, kediler olsun, aç kalan bu bahçeye bir giriyor ve bu bahçeden de hiçbir canlı aç olarak gönderilmiyor. İlla ki ihtiyaçları karşılanıp gönderiliyor. Şimdi bir tane yavru kedi 2-3 gündür dolaşıyor buraları tam ama yuva belledi belli. Tabii karnı da doyunca hayvan. Ama bu birinin, çevredeki evlerden birinin kedisi zannedersem. Heh, burada. Bak şimdi dibime girmiş. Ev kedisi olduğu her halinden belli. Yavru kedi daha yavruluktan çıkmış gençliğe adım atıyor. Bu kedi buralarda dolanıp duruyor. Eve sokmuyorum zaten. Bu bahçelerde yaşasın. Yem falan veriyorum. Karnını doyuruyorum falan. Ama özgür. İstediği gibi geziyor, tozuyor. Öyle bir şey. İsim koymuyorum hayvanlara. Onlara bir şekilde çağırmıyorum, etmiyorum. Seslenmiyorum. Gelmek istiyorsa geliyor ama çok mıncıklamıyorum, sevmiyorum. Kucağıma almıyorum. Az önce ilk kez kucağıma aldım size göstereyim diye. Öyle güzel. Durum bundan ibaret. Moralimiz yüksek. Geldiğimiz nokta son derece tatminkar. Daha önümüzde çok masraflı işlerimiz var. İşte en büyük masraflı işlerden biri bu hatchlerin, cam çerçevenin siparişi. Uyduruk bir marka istemiyorum. Sanki böyle bütçe anlamında, parasal anlamda sınırımız yokmuş gibi malzemeleri en kalitelisini almaya gayret ediyorum. Şimdiye kadar onu da yaptık, aldık. Cam çerçeve işinde de aynı şekilde en kalitelisini alacağız. İşte buradaki büyük tersanelerle konuşuyorum. Zaten çoğuyla aramız iyi, tanışıyoruz. Çoğu böyle kararsız kaldığım, o markayı mı alayım, bu markayı mı, hatta hangi markayı alayım sorusuyla gittiğimde buradaki çoğu büyük tersane zaten sürekli bu işi yaptıkları için biliyorlar onlar hangi markanın ürünü hangi kalitede. Onlarla da danışıyorum. Ustalarla da fikir alışverişi yapıyoruz. Şimdi ustalara danışıp da en iyisi hangisi diye kararımızı verdim. Ama firmayla da bir görüşeceğim. Bir kendi gözümle bir malzemelerini göreceğim. İki alternatif firma oluştu. Türkiye'den alacağız. Türk markası alacağız. Eğer ürünleri anlatıldığı kadar beni tatmin edecek kalitede ise. Bir tanesi biraz daha üst kalite dediler ustaların konuştuğu, ama diğerini de biz sıklıkla kullanıyoruz ve şimdiye kadar hiçbir sorun yaşamadık. Senin gibi okyanuslara açılacak bir teknede de senin sorun yaşayacağını düşünmüyoruz dediler. Hangi iki markayı da seçsen olur dediler. Dolayısıyla Levmar vesaire işi bir Standby'da beklesin şimdilik yabancı markalar. Eğer yerli markalar hep dediğim gibi bu tekne standartlarını karşılayabilecek kalitede ise önceliğim her zaman için yerli firmalardan, yerli markalardan ürün tedariği yönünde. Bakalım şimdi hatch'lerin markasına karar vereceğiz. Dediğim gibi yılbaşından önce bir İstanbul'a gidip bunları tamamlayacağız. Şeyi atlıyordum, az kaldı. Bu İstanbul'a gidişimde aynı zamanda banyo zemini, banyo lavabosu, yan duvarları ile ilgili materyali de siparişini verip kestirip, biçtirip, hazırlatıp lavabosuyla beraber onları da alıp geleceğim. Aynı malzemeden de, şimdi ismini tam hatırlamıyorum. Yanlış bir şey de söylemek istemeyeyim. İşte geçen gün mesela şeyle konuştuk, Dursun Usta'yla, tek yönündeki ustamız. O bu malzemeyi tavsiye etti. Hatta haftanın 3 günü İstanbul'dayım ben dedi. O araya denk getirirsen dedi beraber gider hem tanıştırırım seni firma sahipleriyle, firmalarla. Orada siparişini verir, malzemeni seçersin dedi sağ olsun. İşte büyük kolaylık. Bana hani bazen soruyorsunuz ya niye Kurucaşile'de tekne yapıyorsun? Buradaki ortam aslında zor bir ortam. Yani buranın insanı dışarıdan geleni pek kabul etmiyor. Ama bir şekilde beni çoğunluk sevdi burada. Ben onları sevdim. Bir şekilde burada bir uyum sağladık. Uyum sağladığınızda da sizi sevdiklerinde de sonuna kadar da arkanızda duruyorlar, yanınızda duruyorlar, sizi destekliyorlar. Eğer başka bir yerde, Türkiye'nin başka bir yerinde bu projeye girmiş olsaydım eminim ki bu kadar rahat, bazı konularda bu kadar rahat olamazdım. Hatch'leri de o şekilde. Banyo ve mutfak tezgahını da o Dursun Usta'nın bahsettiği malzemeden İstanbul'da hazırlatıp yine alacağım, getireceğim buraya. Sadece yerine montajını kendim yapacağım. Lavabolar krom vesaire lavabo alıp da yerine yapıştırıp işte sikayla, silikonla, şunla bununla bağlantı yerine montajını yapayım falan değil. Tamamen yekpare döküm olarak dökülecek. Yani lavabo ve mutfak tezgahı, yine banyo duvarları ve lavabosu yekpare olarak dökülecek. Benim istediğim ölçülerde, boyutlarda ve yerine sadece montajı kalacak. Beni en çok düşündüren mutfak tezgahıydı. Hadi o bir şekilde halledilir ama banyo beni çok düşündürüyordu. Sürekli su, nem, işte duş alınacak. O yüzden oranın doğru bir malzemeyle yapılmış olması banyo için kritik öneme sahip. Onlar da hallolmuş oluyor. Yatak ve koltukların ve dışarıda güvertede kullanacağımız minderlerin süngerleri hazır. Onlar almıştık zaten. Onların üzerinin kaplanacağı kumaşlar da hazır. Almıştık zaten. Sağ olsun o konuda İngiltere'deki arkadaşım Gamze'nin de büyük katkıları oldu. Daha doğrusu katkısını bırak.
Kızcağız koşturdu kendi şeyi gibi bunları aldı, temin etti, bana ulaştırdı. Onlar da hazır. Kritik olan benim planlamama göre şu önümüzdeki 4 aylık süreç. Ne diyelim ona? Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Tam kış dönemi. Şu 4 aylık periyot biraz sıkı çalışıp, tempoyu yüksek tutup, biraz erken mesaiye başlayıp, biraz daha geç mesai bırakıp, dolu dolu mesai harcayarak, biraz alın teri dökerek bu 4 ayı verimli bir şekilde değerlendirebilirsek yaz başı gibi bu tekne artık limana gider, tersaneden çıkarırız bu tekneyi. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.